Kardeşim. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çok mutluyum. Brawl Stars'ımızı da tamamladık. Hileli Brawl Stars falan değil arkadaşlar, normal. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Normal zaten anlamışsınızdır. Hileli Brawl Stars'ın arka planı mavi oluyor. Bunun şey arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Hemen arkadaşlar ne yapacağız? Oyuna yeni gelen kostümlerden, oyunculardan bahsedeceğiz. Hemen ben savaşlara gideyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim ve şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şimdi bakalım neler gelmiş. El Primo.
Bak ses geliyor bana.
Zaten ne yapayım arkadaşlar? Evet arkadaşlar, kulaklıkla oynuyorum. Oo! Ne değişik lan. Ne Primo? Oo, bu ne lan? Nasıl Primo? Flash.
Bak.
El Flash Primo. El Evet Primo. Bu ne lan?
Yani bu ne kadar saçma bir şey ya.
El Cinon Primo. Batman. El Bat Primo. Zaten bunlar biliyoruz. Geldi. Poco'nun bakalım.
Bak ses geliyor. Ah. Ya bu ne kadar saçma, daha iki.
Oo, bu gelmiş lan. Neymiş bunun adı? Sambo.
Donup açıyor.
Bu ne lan? <laughs> Bu ne?
Donup kalıyor da birkaç dakika sonra geri geliyor.
Oo. Zaten arkadaşlar bunlar çok geri geldi.
Ses geliyor bana.
Hay Pam'ın bakalım. Pam. O Pam'ın yeni kostümü gelmiş. Piper yengeye bakalım. Arkadaşlar Piper yengenin de gerçekten gelmiş. Arkadaşlar Brawl Stars'ınızda gelmiyorsa Brawl Stars'ınızı güncellememişsinizdir. Bakalım. Oo, şeyin de her şey yeni şeyleri gelmiş, kostümleri. Bu. Bunun da gelmiş. Arkadaşlar bunun adı neydi la?
Geliyor.
Bununla çok oynamıyorum zaten de. Arkadaşlar hepsi 999 kupa. Çok oynamıyorum demeyeceğime bakın. Bakmayın. <laughs> Yani. Oo, bunun da gelmiş la. Bak bu yoktu. Mortis. Oha, hepsinin. Oha, paylanço Mortis. Bunu arkadaşlar bakalım. Oo, bu gelmiş. Bak. Bu. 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 Bunlar zaten vardı. Oha. Da. O.
Evet.
O.
Ya sesim bir gitti.
Zaten bunlar vardı arkadaşlar.
Bye. Ha geldi.
Bunun yokmuş. Max'ın geldi. Herhalde evet gelmiş. Evet gelmiş. Sprout'un da gelmiş.
Evet.
Bir şey diyeyim mi?
Spike. Spike'ın da gelmiş arkadaşlar.
Sesi geliyor mu?
Kardeşim arkadan konuşma. Zaten bunlar arkadaşlar vardı. Crow.
Hı.
Crow'a bakalım. Oo. Oo, yeni gelmiş. Bu da yeni gelmiş abi. Bu da. Oo, bu da yeni gelmiş.
Ses geliyor.
Zaten bunlar vardı. O. Leo. Oo, bu da yeni gelmiş lan. Arkadaşlar. Bu da yeni gelmiş. Bu da. Şimdi hepsini gösteriyorum arkadaşlar teker teker. Sanırım bu zaten bir tane gelmiş. Gale'ın yok. Gale'ın zaten yeni gelmedi. Bunun arkadaşlar Surf'un bir tane geldi. Bakın. Chromatic'in de bir tane geldi bakın. Böyle. Chromatic zaten yeni oyuncu arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen şuradan çıkalım. Bir kere oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen dostluk maçı yapalım. Çünkü evet arkadaşlar dostluk maçı şimdi şöyle. Arkadaşlar bir de oyuna diyorlar ki böyle yeni karakterler gelmiş. Böyle Pekka gelmiş. Bilmem o gelmiş. Ben hiç inanmadım onlara. Şu anda benimkinde yok. Bakalım oyunda var mı? Şöyle seçtim. Oyunda yoktur herhalde lan. Pekka gelmiş falan diyorlar. Şimdi arkadaşlar bu başka bir Brawl Stars. Tam 62 oyuncu var. Şimdi gösteririm size. Bu Brawl Stars'ı indirilmesini buna 24 saat içinde kaç like gelsin arkadaşlar buna?
Hı. Bak kardeşim.
24 saat içinde 20 like gelirse bunu 20 like arkadaşlar.
Ses geliyor mu?
20 like gelirse bunun linkini vereceğim ve abone olup like atmayı unutmayın. Linkini verenler kendini belli etsin. Bir sonraki videoda göstereceğim. Evet. Evet. Benim internetimiz bitti resmen yani.
Fikret okulda iki kişiyi dövüyor.
İnternet nerede? Arkadaşlar bu oyunda da sadece dostluk maçında oynayabiliyorsunuz.
Fikret okulda iki kişiyi dövüyor.
Çünkü size kupanız tam veriyor ya da yok vermiyor böyle bir şey.
Fikret okulda iki kişiyi dövüyor. Fikret okulda iki kişiyi.
Kupanız tam olması, kupanızı tam yapılıyor arkadaşlar. Kupanızı tam yaptıktan sonra oynayamıyorsunuz. Ama gerçekten benim bu gerçekten böyle arkadaşlar gerçekten zor yani. Ben nereden baksanız kaç gündür uğraşıyorum, kaç yıldır uğraşıyorum ve gördüğünüz gibi hesabı fullledim. Bakın elektriği bunun adı.
Abone olup like atmayı unutmayın bakın. Bu özelliklerimizden. Çünkü bayağı bir şeyimiz var. Lütfen. Öldüremez. Öldüremezsin ki abi ya. Neyse. Neyse arkadaşlar.
Var ya ben de girdim ona ha.
Evet arkadaşlar. Kardeşim sen neye girdin?
Şey Brawl Stars işte.
O değil ki. Rap Brawl Stars var ya.
Brawl Stars'a girdim işte.
Hayır onu. Kardeşim sen Null Brawl Stars'a mı girdin?
Gel bir bak. Red Brawl Stars.
Null Brawl Stars oğlum o.
Hı.
Evet.
Hangisi?
Arkadaşlar bu da bunlarla bağlanıp oynayamıyorsunuz. Yani bağlanması. Evet şimdi size gösterelim savaşçıları. Evet 62 tane savaşçımız var arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Sen hangi Brawl Stars'ın oynuyorsun lan?
Ama arkadaşlar kostümleri yok tabi.
Kardeş.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Görüşürüz, hoşçakalın ve bye bye.
Lan.
Ne?
Sen hangi şey oynuyorsun Brawl Stars'ı?